Merhaba arkadaşlar, Deutsch Cafe Dil Edinim Merkezi'ne hoş geldiniz. Bugün birlikte şahıs zamirleri konusunun ev ödevini birlikte yapacağız. Hepinize iyi eğlenceler.
Ich bin glücklich.
Ben mutluyum.
Du bist müde.
Sen yorgunsun.
Er ist gebildet.
O eğitimli.
Sie ist mutig.
O cesur. O arkadaşlar bayan için o, dikkat edin. Sie ist mutig. Bayan bir kişi için konuşuyoruz. O cesur.
Es ist kurz.
O kısa.
Ihr seid neugierig.
Siz meraklısınız.
Sie sind fleißig.
Onlar çalışkan.
Sie sind stark.
Siz güçlüsünüz. Buradaki Sie büyük harfle yazılmış. Bu sebeple saygı ifadesi olan siz.
Sie ist Ärztin.
O doktor.
Das Kind ist ruhig.
Bu çocuk uslu.
Der Mann ist wütend.
Bu adam sinirli.
Das Zimmer ist sauber.
Bu oda temiz.
Die Kinder sind schwach.
Bu çocuklar güçsüzdür.
Sie sind traurig.
Siz üzgünsünüz.
Du bist verliebt.
Sen aşıksın. Böylece ev ödevimizin sonuna geldik arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir, faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.